Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size gözlerimin size rengini göstereceğim. Kendiniz de bakın bir. Gözlerimin rengi nasıl? Ben şu anda göremiyorum. O kamerasından görebilirim belki. Videoyu izleyince. Şu gözüme bakın. Ne renk? Söyleyebilirsiniz. Kırmızı renge benziyor. Şu gözüme bakarsanız ne renk? Onu da yazabilirsiniz. Bu da kırmızıya benziyor ama kafeyi. Yorumlarda yazın arkadaşlar benim gözümün rengini. Bakın. Tabi bir dakika şöyle koyalım. Ha, şöyle koy. Yerleştirdik hadi. Bakın arkadaşlar, birazcık daha yakına geleyim mesela. Ne renk? Yorumlarda yazabilirsiniz. Hadi öptüm sizi.